Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz hazır plaçta üzerinde elektrik tesislerine bağlantı hatları nelerdir sizlere ondan bahsedeceğim. Öncelikle bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Elektrik tesisatı ile ilgili genellikle fazla bir videom yoktu. Sizlere yavaş yavaş bilgilerimi bu konu üzerinde de aktarmaya çalışacağım. Normalde ben Tekirdağ'da yaşıyorum. Tekirdağ elektrik dağıtım hatlarını Trepaş üstlenmekte. Yani Trepaş firması bize elektrik üretim hattından, trafolar üzerinden e, yollarda bulunan elektrik direklerinden binamıza gelecek olan elektriği sağlamak zorunda. Yani onun dağıtımını yapmak zorunda. Biz normalde bir bina yaptığımız zaman yol boyunda bulunan, Türkiye'de çünkü yol boyunda bulunan direkler, yol üzerinde bulunan direklerden evimize kablomuzu biz kendimiz çekiyoruz. Bunu dağıtım hattı karşılamıyor. Yani dağıtım firması karşılamıyor. Bizim şimdi dağıtım firmasıyla, yani direkten gelen kablo ile sayaca gelen kablo arasına ana kolon hattı deniliyor. Ana kolon hattını ister direkt sayaca bağlayabilirsiniz ama uygulama amacıyla, yani şu şekilde söyleyeyim, e, koruma amacıyla giriş sigortasını kullanmanızda fayda vardır. Normalde e, kaçak akım korumalarını, bina içi kaçak akım korumalarını sayacın çıkışına da konulabiliyor ya da yangın korumalarını sayacın çıkış kısmına da koyabiliyorsunuz. Şimdi normalde ana kolondan, yani bizim dağıtım direğinden gelen kablomuzu ilk önce giriş sigortasına bağlayacağız. Yani faz ve nötrümüzü giriş sigortasına bağlayacağız. Buradan çıkarak sayacımıza bağlayacağız. Bizim direkteki gelen kablo ile bu sigorta arası, kaçak akım koruma arası arası ve buradan çıkıp da sayaca gelen kısmı ana kolon hattı denilebiliyor. Bizim normalde her katın e, çekeceği akıma göre kablo kesiti belirlenmesi gerekiyor. Ya da apartmanlarda ise apartmanın çekeceği akıma göre kablo kesiti belirlenerek direkten, yani trafodan gelen direkteki kablodan ana binamıza, apartmanımızın girişine, dağıtım panosuna gelen kablo kesiti çekeceği akıma göre hesaplanır. Şimdi bir katlı, iki katlı, üç katlı bir ev olarak düşünelim. Müstakil bir ev olarak düşünelim. Direkten gelen kablomuz normalde eğer iki ve üç katlı bir binamız var ise en az altı milimetre en yağ kablo olması gerekiyor. Yani direkten gelen kablo iki çarpı altı, iki çarpı on, iki çarpı on altı gibi bir kablo olması gerekiyor. Ama eğer iki katlı bir eviniz varsa en az altı milimetre kalınlığında bir en yağ kabloyu buraya bağlamanız gerekiyor girişine. Çıkışını ise bizim sayacımızın girişine bağlantısını yapıyoruz. Faz ve nötr bağlantısını yapıyoruz. Bu da bizim sigorta çıkışıyla sayaç girişi yine ana kolon hattımız oluyor. Sayacımızdan çıkan faz ve nötrü Dağıtım sigortası, yani evimizdeki bulunan dağıtım sigortasının girişine gelen kablo ise sayaç ile dağıtım sigortası arasında gelen kablo, yani bu aradaki bağlantıyı ise biz kolon hattı diyoruz. Direkten sayaca gelen kablo kısmı ana kolon hattı, sayaçtan dağıtım sigortasına gelen kablomuz ise kolon hattı oluyor. Bizim sayaçtan dağıtım sigortasına gelecek kablomuzun kalınlığı en az dört milimetre kablo en yağ olması gerekiyor. En az dörtlük ya da altılık kullanabilirsiniz. Bir evin zaten ortalama çekeceği ampere göre işte ortalama kırk amper kullanıyorsunuz. dört ya da altılık kablo kullanmanızda fayda vardır ama en ideali altılık kablodur. Normalde direkten eğer iki katlı kab-, e, binanız varsa onluk en yağ kablo çekersiniz sayaca kadar. Sayaçtan da dağıtım sigorta altılık kablo çekebilirsiniz. Ama bir katlı eviniz varsa direkten sayaca kadar dörtlük kablo çekersiniz, altılık kablo çekersiniz. Sayaçtan e, evinize ise e, dörtlük kablo kullanabilirsiniz. Dağıtım sigortaları ile bu hat arasında ise linye denmektedir. Yani dağıtım sigortalarından bu hatlara gelen kablolar ise linye hattı denilmektedir. Linye hattına ise lamba ve prizlerin sigortaları normalde ayrı olması gerekiyor ama çoğu vatandaşımız kablo tasarrufu ve fiyatı düşürmek açısından lamba ve prizlerin beslemelerini ortak çekmektedir. Bu yanlış bir işleyiştir. Siz de zaten binanızda sigorta indirdiğiniz zaman hem prizinizde hem de lambanız sönüyorsa bu yanlış bir uygulama yapılmış oluyor. Bunu da size dipnot olarak söylemek istedim. Normalde dağıtım sigortalarından bu hatlara lamba ve prizlerin sigortaları, yani kabloları, fazları ayrı çekilir. Normal şartlara göre nötrler de ayrı çekilebilir ama ortak kullanımda sakınca yoktur. Ve prizlerin ve lambaların sigortaları ayrı olması gerekiyor. Buradaki atıyorum on amperlik sigortamız lambaların ise şuradaki yirmi beş amperlik ya da on altı amperlik sigortamız kullanacağınız prizlere göre çekilebilir. Prizlerin sigortaları genelde on amper civarı kullanılır. Pardon, lambaların e, sigortaları on amper civarı kullanılır. Prizlerin, makinelerin e, durumuna göre, çekici akıma göre on altı yirmi beş gibi kullanılır. Ama ani su ısıtıcısı gibi bir cihaz kullanıyorsunuz, otuz iki amperlik sigorta kullanabilirsiniz. Bu hatlardan alıcılara kadar olan kısmı ise sorti denilmekte. Yani bu hatlara çekilen kablolardan prizlere gelen ya da anahtarları, e, lambaların anahtarlarına gelen kısma ise ya da direkt bu hattan lambalara giden kablo kısmına ise sorti denilmektedir. Prizlere normalde en az iki buçukluk kablo çekilmek zorunda. E, Sigortalardan boğatlara, boğatlardan alıcılara yani sorti kısmına e, çekilen kablo iki buçukluk olması gerekiyor. Lambalarda ise en az bir buçukluk kablo olması gerekiyor. E, lamba sigortası, lamba sigortasından çıkarak boğata gelen kablo bir buçukluk, e, bir buçukluk kablo çıkarak e, lamba anahtarımıza ve lambamızın kendisine giden kablomuz bir buçukluk en az olması gerekiyor. iki buçukluk genelde pek kullanılmıyor çünkü lambalar fazla amper çekmediğinden dolayı, hele ki şimdiki devirde herkes led ampullere döndüğünden dolayı e, akım daha da düşmekte. E, birlik kablo dahi kullanabiliriz ama tabii ki halojen lamba gibi lambalar kullanma ihtimalimiz olduğundan dolayı bir buçukluk kablo kullanılması her zaman e, kablonun sağlığı için, uzun ömrü için daha iyidir. Dağıtım sigortasından boğatlara, yani priz boğatlarına gelen kablo iki buçukluk, boğattan prizlere gelen kablo en az iki buçukluk olması gerekiyor. Dağıtım sigortalarından boğata gelen lamba beslemesi bir buçukluk, boğattan anahtarlara ve lambalara giden kablomuz ise en az bir buçuk milimetre kalınlığı en yağ kablo olması gerekmektedir. Tesisatın genelde dipnotları bunlardır. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Bu dediklerimin aynılarını yakın zamanda sizlere uygulamasını e, yaparak sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.